Gel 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 gel.
Karşılıklı oyna.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Dur dur. Dur sen.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Dur dur dur. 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 Dur.
Hadi dans et, dans et, dans et.
Oraya koy. Bak sana.
Hayır ben, ben.
Ne koyuyor?
Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir.
Tamam hadi.
Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Hadi gel gel biraz uzaklaş, uzaklaş.
Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Arkadaşlar part iki tartışma dansı.
Amanın oynasın eller, diller kaynasın diller.
Gel oraya döneyim.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Hadi hadi. Görüyorlar seni. Nasıl da oynamıyor? Böyle böyle. Onun yerine ben dans edeyim ya. Hadi koş böyle. Böyle böyle. Arkadaşlar bakın.
Dur dur.
Sevim, hayır ben sana tutacağım.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Sen dans edeceksin hadi.
Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Arkadaşlar ara sıra ben tutuyorum.
Allah. Dur dur dur. Dur.
Bitti lan.
Tamam.
Bitti arkadaşlar.
Bir tane daha.
Lan!